Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle bir oyuna girdik. Bu oyun sence nasıl bir oyun? Gemi yapma oyunu arkadaşlar. Ben bu adamın takımına mı geldim? Bir bakayım, bu adam benim takımımda. Yok değil, ben sarı takımım. Bayağı bir param var arkadaşlar. Çünkü bu oyuna daha önceden girmiştim. Şimdi ne yapsam diye bir düşüneyim arkadaşlar. <clears throat> Tamam. Buldum. İlk önce bir tamam. Kendime bir ev yapacağım. Şöyle gayet de param yetiyor arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyun. Kesinlikle sizin de girmenizi tavsiye ederim. Ama diyeceksiniz ki şimdi ben bunun adını bile bilmiyorum. Nasıl girebilirim? Ben size adını söylüyorum. Build to Boat to Survivor'dı. Evet arkadaşlar, öyle bir adı var. Değişik bir adı var. Neyse siz boş verin. Ben size en sonunda adını gösteririm arkadaşlar. Tamam, kendime şöyle büyük bir ev yapmaya başladım ben arkadaşlar. Hatta bakın arkadaşlar, ben bir şey biliyorum. Bakın ben bunu kendim uydurmuştum. Bu evlen parkurun sonuna kadar gidebiliyoruz. Ve arkadaşlar şunu unutmayın. Başka takımlara gidebiliyorsunuz. Başka kişiler sizin takımınıza gelmek için istek attığında kabul ederseniz artık sizin takımınızdan olabiliyor ve istediğiniz her şeyi yapabiliyor. Bozabiliyor da, silebiliyor da falan filan da yapabiliyor. Boyayabiliyor da. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bir de nasıl desem yani benim yani eğer kabul etmezseniz bakın böyle gelirlerse bu mor takımmış. Benim takımıma hiçbir şey yapamıyor. Evet arkadaşlar, bunu da söylemiş olayım. Allah, yanlış yere koydum şu küpü. Buraya koyacaktım. Arkadaşlar biraz zor bir oyun yani. Öyle diyeyim. Belki bana da zor geliyor olabilir. Size zor geliyor olmayabilir. Kabul ediyorum yani. Adam hiçbir şey yapamaz benim şeyime yaptığım şeye. Ama mesela arkadaşınız size istek atarsa siz de kabul ederseniz o sizin takımınızı istediği, gelip istediği her şeyi yapabiliyor. Allah. Şu adam beni çok gıcık ediyor bak şimdi. Mahvedeceğim ha senin. Ağzını burnunu kıracağım.
Arkadaşlar biliyorsunuz bugün Anneler Günü. Anneler Günü'yle ilgili video da çekebilirim yani. Ve unutmayın ki annelerinize bir çiçek bile hediye etseniz onlar çok mutlu olurlar. Anneler bizleri çok seviyorlar. Bunu unutmayın. Anneler için yapabildiğiniz ne varsa onları yapın yani. Bizim elimizden geldiği için onların gözünde bir daha değerli buluyor bizim değerli bulmadığımız şeyler. Evet arkadaşlar, sohbetimiz devam ederken ben de yapmaya devam ediyorum. Yeni bir adam mı geldi? Yok, hala aynı adam var. Yeni bir adam geldiyse çıldıracağım. Bak yani Robux'umu harcayasım geliyor size bu takımdan atabilmek için. Gerçi öyle bir şey yok. <laughs> Korkutmak için söyledim. Arkadaşlar aslında benim başka bir sürü arkadaşlarımla yaptığı güzel şeyler var. Arkadaşlarım olduğunda o dediğim şeyleri de gösteririm size, yaptığım şeyleri. Arkadaşlarımla beraber yaptığım tabi videolar da var. Adı üstünde Şeyma ve arkadaşlarının dünyası yani. Arkadaşlarım da oluyor videolarımda. Bu zamana kadar hep Damla oldu videolarımda. Artık başka arkadaşlarım da olacak. Bunu da söylemiş olayım. Bunun renkleri çok gözüme çarpıyor. Beyaz yani. En sevdiğim rengi koyacağım. Boyayacağım. Arkadaşlar burada boyama da var, unutmayın. Arkadaşlar geminiz bittiğinde bunun içinde oyun oynayabilirsiniz yani. Şey de yapabilirsiniz. Nasıl desem yani. <clears throat> Nasıl diyebilirim tam bilmiyorum ama gemiyi de başlatabilirsiniz. Bakın hukuk boyutu diye bir şey var. Ona tıkladığınızda gemi başlıyor. Yani yerlerde su oluyor. Eğer siz geminizin içinden düşerseniz yanıyorsunuz o suyun üstünde. Tsunami gibi düşünün. Adam kaldı orada, kıpırdamıyor. Galiba bir şeyleri silmeye çalışıyor ama silemez. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Son hız. Son hız dediğim bu mu benim? Allah'ım ya. Ama eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim. Uzun zamandır bu oyuna girmiyordum. Çok özlemişim. Çok eğleniyorum. Bazen komiklikler olabiliyor. Biz arkadaşlarımla gerçekten gemi yapmışlığımız var. Bütün her yeri doldurmuşluğumuz var. <sighs> Evet arkadaşlar, bu katmanımız bittikten sonra bir de camla bir çıt katman yapıyoruz ama bu bir çıt. Bakın gerçekten bana güvenin. Bu evi yapmayı denerseniz kesinlikle size çok güzel bir şey veriyor. Nasıl desem yani. Bir hizmet veriyor. Yani yaptığınıza değiyor. Zaten çok uğraşlı bir ev değil. Direkt yapıyorsunuz, geçiyorsunuz. Düşmek istemiyorum. Düşersem çok fena olur. Ama arkadaşlar zaten kesinlikle başında da dediğim gibi tavsiye ederim yapmanızı. Arkadaşlar şimdi bu camdan bu yeri de dolduruyoruz. Renklerini ben kendime göre boyuyorum arkadaşlar. Renklerini siz istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz tabii. Renkler size kalmış. Her şeyde benim yaptığım gibi yapmanız zorunlu değil. Ve ayrıca bu oyunu bilenler, oynayanlar yaptığı gemileri sonuna gittilerse benim için o yaptığı gemileri yorumlara yazarlarsa çok mutlu olurum. Arkadaşlar şuraya bir yanlış küp koymuşum. Ben yine de bir bakarım, sonra silerim. Yanlış küpleri koyup duruyorum yanlış yerlere ya, Allah'ım. Neyse. Şu içte kalan önemli değil de şu önemli. Arkadaşlar çok gıcık oldum. Şey yapacağım. Rengini değiştireceğim. En sevdiğim renge boyayacağım şu camları. Ya da camları şu renge boyayacağım. Çünkü camlar bu renkte gözüküyor. Arkadaşlar siz istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Ben kendim böyle bir renk istedim. Böyle bir renge boyuyorum. <clears throat> Devam. Arkadaşlar neden bu gemi sağlam derseniz yani hiçbir sebebi yok. Sağlam yapılı. Ben daha önce denemiştim bunu. Ve bu benim uydurum yani. Aklıma öyle geldi. Öyle yaptım yani. Siz de benim gibi deneyebilirsiniz. Şöyle. Okey. Evet arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Gayet ne ya. Allah'ım. Komik kelimeler kullanıp duruyorum. Şuraya da en sevdiğim renk olan lila rengini kullanacağım. Arkadaşlar şimdi size bir güzelliğini göstereyim. Mesela renginizi kaybettiniz. Böyle bir renkle boyamaya devam ediyorsunuz. Ama bu rengi istiyorsunuz ama bulamıyorsunuz. Bakın. O zaman şu yandaki beyaz şeyi getiriyorsunuz o istediğiniz rengin üzerine. Nerede? Heh, tamam bakın. Sonra tıklıyorsunuz. Ta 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 tam. Bekleyin, olmadı.
Oldu. Bakın. Aynı renk boyuyorum. Yine o benim envanterime geldi bu renk. Evet arkadaşlar, son hızla boyamaya devam ediyorum. Ve arkadaşlar bu evin güzelliklerini biraz sonra size daha fazla göstereceğim. Göstereceğim. <laughs> Arkadaşlar bir de bir sorum var size. Hangi şehirde yaşıyorsunuz? Bunu yorumlara yazarsanız çok ama çok mutlu olurum. İstanbul'da yaşıyorum. Yani kendi dilinizden de yazabilirsiniz Türkçe bilmiyorsanız. Bunu hiç dert etmeyin yani. Bunu baştan söylemiş olayım. Videomu izleyen ve like atan kardeşlerim için, abone olan kardeşlerim için buradan çok öpücükler atıyorum. Onları çok ama çok sevdiğimi asla unutmasınlar. Evet arkadaşlar, son hızla yapmam devam ediyor. Hello team. Hızlı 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 hızlı, çok hızlı boyuyorum. Woohoo. Son hız, son hız. Şurayı yanlış boyadım yanlışlıkla. Bir şey olmaz. Zaten çok önemli değil arkadaşlar renkler. Ben öylesine boyuyorum. Arkadaşlar ben arkadaşlarımla öyle şeyler yapıyorum ki yani. Huu, görseniz aklınız şaşar. Ve arkadaşlar en iyisi de Buse'yle ve Damla'yla yapıyoruz. Onlarla çektiğim videolarımda sizden paylaşacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi çıkabilmek için şuradan şöyle masa. Bakın şu aşağıdaki rotateden çevirebilirsiniz İstediğiniz şeyi. Ay. Ve arkadaşlar size bir bilgi daha. Bakın bunları koyuyorsunuz ya. Bunları üst üste koyarsanız tırmanabiliyorsunuz. Öyle bir özellik var. Bakın. Tatam. Tamam. Evet arkadaşlar. Bakın oldu. Ta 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 tam. Çok güzel. Şimdi şunları da boyayalım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bir de benim bir boyama şeklim vardır. Bunu benim arkadaşlarım çok seviyorlar. Ben onlar için sürekli bu boyama taktiğini kullanıyorum aslında. Ama bazen kullanmadığım da oluyor.
İnşallah siz de beğenirsiniz. Yapmak aslında hiç zor değil. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Yani bu oyunu oynuyorsanız. Güzel bir görüntü yaratmış oluyor. <laughs> Arkadaşlar, ben konuşmayı çok severim. Yanlış renk. Okey. Tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi boyamadan tekrar yapmaya geçiyoruz. Şu eski metal alıyoruz. Biliyorum bunlar çok para gideriyor ama yine de bir şey olmaz. Hepsine arkadaşlar 7'li çıkıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hop. 1, 2, Allah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet arkadaşlar, çok güzel gidiyor. Hih, düştüm ama işte bir şansımız var. Merdiven. Hem de renkli. Çok seviyorum ben renkli merdivenleri arkadaşlar. Siz seviyorsanız yorumlara yazın lütfen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Allah'ım, düşüp duruyorum ya. Neyse, oy. Çok sinirleniyorum. Düşüp duruyorum. Ay. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arkadaşlar inşallah eğleniyorsunuzdur. Çünkü ben yapmak için çok uğraşıyorum. Deli ediyor beni. Siz de bir şey yaparken sinir oluyor musunuz? Yorumlara yazın lütfen. Her şeyi de yazın. <laughs> Her şeyi yazın dedim arkadaşlar. Kusura bakmayın ama ne yapayım, çok merak ediyorum. Çünkü sizleri tanımak istiyorum. Evet arkadaşlar, arkadaşlarımla yaptığım şeyler daha müthiş oluyorlar. Daha bombastik oluyorlar. Tabii ki de ama ben bunu tek başıma yapıyorum. Tek başıma videolarım da olacak tabii. Tek hep arkadaşlarımla çekmek zorunda değilim. Hep zaten arkadaşlarımla da görüşemediğim için olabiliyor.
<sighs> Yordu beni bayağı. Şimdi kapı koyacağız. Kapı. Kapı 15 TL. Çok pahalı kapı. Yani oyunda bile her şey çok pahalı ya. Allah'ım, çok kızıyorum. Şu insanlara çok çok çok. Gerçi ben de insanım ama ne yapayım? Çok kızıyorum yine de. Arkadaşlar, şu ön kısmı kapı yaptıktan sonra şu ön kısmı şundan dolduruyorsunuz. Bakın, benim dediğimi yapın. Gerçekten müthiş oluyor. Ve benim dediğimi yaparsanız arkadaşlar güzel de gözüküyor. Benim hoşuma gidiyor en azından. <sighs> Evet arkadaşlar, neyse, bu videomuz bu kadar sürsün. Bu videonun devamı tabii ki de gelecek. Siz isteyin yeter. Ama bunun için sadece bir şartım var. Bu videoyu 15 kişiden fazla izlenme istiyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bay bay.